Merhaba arkadaşlar, size bu videomda rakamları dokuzlardan oluşan sayıları kısa yoldan çarpmayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ben e, açıklamayı daha çok örnekler üzerinde göstereceğim arkadaşlar. Örnekleri dikkatlice eğer takip edersek artık bu işi sizler de yapabileceksiniz. Öncelikle basit basit örneklerimizden alalım. Diyelim ki arkadaşlar dokuz ile altıyı çarpıyoruz. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki e, dokuz sayısına karışmıyoruz. Şuradaki altı sayısını, yani çarpacağımız sayıyı, öyle diyeyim. Şu çarpacağımız sayıyı bir eksiltiyoruz arkadaşlar. Bunu bir eksilttiğimiz zaman ne olur? İşte alttan bir çıktığı zaman beş kalır arkadaşlar. beşi alta yazıyoruz. Daha sonra şu, şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Mesela bu beşi kim dokuza tamamlar? dört dokuza tamamladığı için arkadaşlar dördü de yanına yazdığımız zaman dokuz çarpı altının elli dört olduğunu görmüş oluyoruz. Sonra diğer örnekler üzerinde devam edelim arkadaşlar. Örneğin dokuz çarpı dört. Yine aynı şekilde şu dört sayısını bir azaltırsak arkadaşlar üç olur. üçü kim dokuza tamamlar? altı tamamlar. altıyı da yanına yazdığımız zaman dokuz çarpı dördün otuz altı olduğunu görmüş olursunuz. Devam edelim. Diyelim ki doksan dokuzu beş ile çarpacağız bu sefer. Evet. beş sayısını arkadaşlar bir azaltırsak dört olur. Bu sefer de daha önceki sayılarda dikkat ederseniz dokuz ile çarpıyorduk. Bu sefer doksan dokuz ile çarpıyoruz. Dolayısıyla sayımızı doksan dokuza tamamlayacağız. dördü kim doksan dokuza tamamlar? doksan beş doksan dokuza tamamlar. Bu yüzden doksan beşte yanına yazdığımızda doksan dokuz ile beşin çarpımı ne olmuş olur? dört yüz doksan beş olmuş olur. Yine benzer şekilde benzer şekilde doksan dokuz ile arkadaşlar sekizi çarpalım. sekizin bir eksiği yedi arkadaşlar. yediyi kim doksan dokuza tamamlar? doksan iki sayısı, doksan ikiyi yanına yazıyoruz. Dolayısıyla doksan dokuz ile sekizin çarpımı yedi yüz doksan ikidir. Son olarak şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. dokuz yüz doksan dokuz sayısını on iki ile çarpalım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi şuradaki dokuz yüz doksan dokuz sayısına karışmıyoruz. on iki sayısını arkadaşlar bir azaltırsak ne olur? on bir olur. Peki on bir sayısını dokuz yüz doksan dokuza tamamlayan sayı kim? dokuz yüz seksen sekiz. Ve şöyle son, son e, cevabı bulmuş oluyoruz dolayısıyla. Yani dokuz yüz doksan dokuzu on iki ile çarptığımız zaman cevap on bir bin dokuz yüz seksen sekiz olur. Bu şekilde bütün sayılar üzerinde deneyip sizler de görebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.